Hoş geldiniz. Bu videomda geçiş ve bağlantı ifadeleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencileri bu videoyu mutlaka izlesin. Hemen başlıyorum.
Birinci soru cümlesi aşağıdakilerin hangisiyle birbirine bağlanamaz? Söylenenlerin hepsini tek tek yaptık. 3 nokta kitap okutmayı başaramadık. Arkadaşlar söylenenlerin hepsini tek tek yaptık ifadesi, düşüncesi, cümlesi olumlu bir ifade. Düşünce, cümle artı işaretiyle gösterebiliriz. 3 noktadan sonra gelen kitap okutmayı başaramadık ifadesi, düşüncesi, cümlesi ise olumsuz bir ifade. Düşünce, cümle eksi işaretiyle gösterebiliriz. O halde ben aşağıda seçeneklerin üçünde olumlu bir ifadeyi olumsuz bir ifadeye çeviren geçiş ve bağlantı ifadesi arayacağım. Ama bağlacı gelebilir mi? Gelebilir zaten ama bağlacı olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye veya olumsuz düşünceyi olumlu düşünceye çeviren bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Yani düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. Söylenenlerin hepsini tek tek yaptık ama kitap okutmayı başaramadık. Yine de zarfı yukarıdaki noktalı yere gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Söylenenlerin hepsini tek tek yaptık. Yine de kitap okutmayı başaramadık. Yine de zarfı olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye çevirmiş oldu. Buna rağmen zarfı gelebilir mi? Gelebilir. Söylenenlerin hepsini tek tek yaptık. Buna rağmen kitap okutmayı başaramadık. Zaten buna rağmen yine de anlamına gelen bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Veya yine de geçiş ve bağlantı ifadesi buna rağmen anlamına gelen bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Yine de ve buna rağmen ifadeleri zarftır arkadaşlar, unutmayalım. Hatta bağlacı gelebilir mi? Hatta bağlacı gelemez zaten ama bağlacının yine de zarfının ve buna rağmen zarfının yukarıdaki boşluğa geldiğini söylemiştim. Gelebileceğini söylemiştim. Hatta bağlacı destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir. Ama yine de buna rağmen ifadeleri düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Hatta bağlaç olarak da kullanılır, zarf olarak da kullanılır. Unutmayınız. Hatta ifadesi bile hem de anlamlarına gelince bağlaç görevinde, üstelik ayrıca anlamlarına gelince zarf görevindedir. Neyse arkadaşlar, cevap C.
Soru 2. Yapılan deneyler uygulanan ilaçlamanın işe yaradığını, zamanlamanın da çok iyi olduğunu gösteriyordu. Cümlesine boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar yukarıdaki boşluğa şuraya kalem açabilsek şuraya halbuki ve ama bağlaçları gelemez. Halbuki ve ama bağlaçları düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Halbuki bağlacı gelirse ama bağlacının da yukarıdaki boşluğa gelmesi gerekir. A ve C elendi. Geriye B ve D kaldı. Ayrıca ve çünkü kelimeleri destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir. Çünkü bağlacı gelemez. Çünkü bağlacının olduğu yerde neden sonuç ilişkisi yani neden sonuç cümlesi vardır. Yukarıdaki ifadede neden sonuç ilişkisi yoktur. Bu durumda D seçeneği de elendi. Geriye ayrıca kelimesi yani zarfı kaldı. Şimdi ayrıca zarfını getirip okuyalım. Yapılan deneyler uygulanan ilaçlamanın işe yaradığını, ayrıca zamanlamanın da çok iyi olduğunu gösteriyordu. Arkadaşlar ayrıca zarfı Geçiş ve bağlantı ifadesi, yani destekleyici ve geçiş ve bağlantı ifadesi. Üstelik bir de bundan başka anlamlarına gelen bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Cevap Bursa. Şimdi bu geçiş ve bağlantı ifadesi ne işe yarıyor? Yapılan deneyler uygulanan ilaçlamanın işe yaradığını göstermiş ama yazar bu cümlesiyle yetinmemiş, konuyu biraz daha detaylandırmak istiyor, desteklemek istiyor. Konuyu desteklerken de ayrıca zarfını kullanıyor. Yani destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesini kullanıyor ve daha sonra zamanlamanın da çok iyi olduğunu gösteriyordu diyerek konusunu pekiştiriyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
3. Parçada boş bırakılan yer anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Yıllarca kentlerde memurluk yaptım. Gençlerle çok samimi ilişkilerim oldu. Bunlar da eserlerime yansıdı. Aslında köy, kent gibi ayrımları yapmak istemiyorum. İyi bir yazar ayrım yapmadan her kesimden insanın hayatına yer vermelidir. Arkadaşlar yukarıdaki boşluğa sanki edatı gelmez. Sanki edatı farz edelim ki ya da güya anlamlarına gelir. Ancak bağlacı ve oysa bağlacı yine yukarıdaki boşluğa gelmez. Bu iki bağlaç düşüncenin yönünü değiştirir. Ancak bağlacı gelirse oysa bağlacının da gelmesi gerekir. Demek ki yukarıdaki boşluğa çünkü bağlacı gelecek. Çünkü bağlacı destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir. Ve çünkü bağlacının olduğu yerde neden sonuç ilişkisi vardır. Arkadaşlar çünkü bağlacı varsa orada sebep ile sonuç yer değiştirir. Sonuç başa geçer, sebep sona gelir. Sonuçta köy, kent gibi ayrımlar yapmak istemiyormuş. Köy, kent gibi ayrımlar yapmak istememesinin sebebi nedir? Nedeni nedir? İyi bir yazar ayrım yapmadan her kesimden insanın hayatına yer vermelidir. İşte şu kısım sebep oluyor arkadaşlar. Yani neden oluyor? Şu şekilde yazabilirsiniz. Çünkü bağlacını getirip okuyalım. Aslında köy, kent gibi ayrımlar yapmak istemiyorum. Çünkü iyi bir yazar ayrım yapmadan her kesimden insan hayatına yer vermelidir. Arkadaşlar sebep sonuç cümlelerini dığı içine çevirebilirsiniz. Çünkü bağlacını atalım ve dığı içine çevirelim cümleyi. Bu durumda sebep başa gelecek. İyi bir yazar ayrım yapmadan her kesimden insan hayatına yer vermelidir ifadesini dığı içine çevirelim. İyi bir yazar her kesimden insan hayatına yer vermesi gerektiği için köy, kent gibi ayrımlar yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu durumda çünkü bağlacını atmış oldum. Yukarıdaki boşluğa demek ki çünkü bağlacı gelecek. Çünkü bağlacı destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir.
Arkadaşlar şöyle de diyebilirsiniz. Boş bırakılan yerden sonra gelen cümle kendisinden önceki cümlenin açıklaması olduğu için yukarıdaki boşluğa çünkü destekleyici ve açıklayıcı ifadesi gelecek.
Dördüncü soru boş bırakılan yer anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Fransız Kafka'nın yeni bulunan mektupları kitaplaştırılmış. Mektuplar edebiyat tarihçilerini yakından ilgilendiriyor. Çünkü mektuplarda Kafka üzerine yapılan araştırmaları aydınlatacak bilgiler var. Yazarın hayatının son dilimleriyle ilgili önemli bilgiler de ortaya koyuyor. Fakat ve lakin bağlacı yukarıdaki boşluğa gelemez. Bu iki bağlaç düşüncenin yönü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. Son olarak ifadesi ise özet ve sonuç bildiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. O halde yukarıya özellikle destekleyici ve açıklayıcı ifadesi gelecek. Getirip okuyalım.
Fransız Kafka'nın yeni bulunan mektupları kitaplaştırılmış. Mektuplar edebiyat tarihçilerini yakından ilgilendiriyor. Çünkü mektuplarda Kafka üzerine yapılan araştırmaları aydınlatacak bilgiler var. Özellikle yazarın hayatının son dilimleriyle ilgili önemli bilgiler de bu mektuplar ortaya koyuyor. Arkadaşlar yazarın bir düşüncesi var. Yazar demiş ki mektuplarda Kafka üzerine yapılan araştırmaları aydınlatacak bilgiler var. Bu ifade yetersiz görülmüş yazar tarafından. Noktalı yerden sonra konuyu pekiştirecek, açıklayacak başka bir ifade cümle gelmiş. Tabii ki destekleyecek, açıklayacak bir cümle için destekleyici ve açıklayıcı bir ifade lazım. O da özellikle ifadesi arkadaşlar. Özellikle yazarın hayatının son dilimleriyle ilgili önemli bilgiler bu mektuplar tarafından ortaya konuyormuş. Cevap Adana. 5. Parçadaki boş bırakılan yer anlatımının akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanamaz? Bu tarz soruları seçeneklere bakarak çözebilirsiniz. Ancak, lakin ve fakat bağlaçları düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Çünkü bağlacı ise destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir. O halde çünkü bağlacı yukarıdaki boşluğa gelemez. Metnimizi okuyalım. Şair somut ve belirgin insan sevgisini sanatımıza sokan insan olmuştur. Şiirimizde alaya ve gülümsemeye dayalı anlatımın temsilcisi olmuştur. Ancak yenilikçi olan bu şairimiz yeni şiir nasıl olmalı düşüncesinin yerine eski şiir neden başarılı olmadı düşüncesi etrafında dolaştığı için kendini sınırlamıştır. Şiirimizde alaya ve gülümsemeye dayalı anlatımın temsilcisi olmuştur. Ancak şairimiz kendini sınırlamıştır. Şiirimizde alaya ve gülümsemeye dayalı anlatımın temsilcisi olmuştur. Fakat şairimiz kendisini sınırlamıştır. Bakın ancak, lakin, fakat bağlaçları olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye çevirdi. Şairimizin alaya ve gülümsemeye dayalı anlatımın temsilcisi olması olumlu bir ifade. Ama şairimiz kendisini sınırlamış arkadaşlar. Bu da olumsuz bir ifade oluyor. Yani olumlu ifadeyi olumsuz ifadeye çeviren ancak, lakin, fakat bağlaçları yukarıdaki boşluğa gelebilir. Çünkü bağlacı gelemez. Çünkü bağlacının destekleyici ve açıklayıcı bir ifade olduğunu az önce size söylemiştim. Arkadaşlar şimdi şairin alaya ve gülümsemeye dayalı anlatımın temsilcisi olması olumlu bir ifade. Ama şairimizin kendini sınırlaması ise olumsuz bir ifade. İşte bu olumlu ifadeyi, olumsuz ifadeyi ancak, lakin, fakat bağlaçlara bağlar. Çünkü bağlacı bağlayamaz. Çünkü bağlacı varsa orada neden sonuç ilişkisi vardır, unutmayalım. 6. Parçada boş bırakılan yerler anlam akışına göre hangisiyle tamamlanmalıdır? Masallarımızın en ünlü kahramanlarından Keloğlan genellikle alaya alınır, küçümsenir. Nokta nokta o bunları umursamaz. Bakın Keloğlan'ın alaya alınması, küçümsenmesi olumlu bir ifade. Fakat Keloğlan bunları umursamıyormuş. Bu da olumsuz bir ifade. Haliyle bu noktalı yere düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesi gelecek. O da ne var ki bağlacı arkadaşlar? Keloğlan genellikle alaya alınır, küçümsenir. Ne var ki o bunları umursamaz. Yapılanları görmezden gelir ancak ezilmek istendiği zaman kötülerle savaşmaktan da kaçınmaz. Gördüğünüz gibi yine ne yaptı ancak bağlacı? Düşüncenin yönünü değiştirdi. Boşluklara sırasıyla ne var ki bağlacı ve Ancak bağlacı gelecek, cevap Deniz. 7. soru, parçada boş bırakılan yerler anlatımın akışına göre aşağıdakilerden hangileriyle tamamlanmalıdır? Ben çekyatın üstünde sırt üstü yatıyorum. Etrafımın telaşını seyrederken kendimi unutuyorum. Nokta nokta nokta, bazen kendimi hepsinden fazla sakin buluyorum. Nokta nokta nokta, bu kalabalıklar dağılıp da felaketimle baş başa kalınca çok korkuyorum. Şimdi bizim yazarımız etrafımın telaşını seyrederken kendimi unutuyorum ifadesini kullanmış. Fakat bu ifade yetersiz kalmış arkadaşlar. Yazar 3 noktadan sonra ne demiş? Bazen kendimi hepsinden fazla sakin buluyorum. Yani yazar burada 3 noktadan sonra açıklama yapmış. O halde ben buraya destekleyici ve açıklayıcı olan bir ifade getireceğim. Hangileri gelebilir? Arkadaşlar hatta bağlacı gelebilir. Üstelik zarfı da gelebilir. Bu iki geçiş ve bağlantı ifadesini hemen getirip okuyalım. Ben çekyatın üstünde sırt üstü yatıyorum. Etrafımın telaşını seyrederken kendimi unutuyorum. Üstelik bazen kendimi hepsinden fazla sakin buluyorum. Hatta bazen kendimi hepsinden fazla sakin buluyorum. Arkadaşlar çünkü bağlacı da destekleyici ve açıklayıcı ifade ama yukarıda neden sonuç ilişkisi yok. Yani noktalı yerden önceki cümle ile noktalı yerden sonraki cümle arasında herhangi bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Bu nedenle çünkü bağlacı gelemez. Devam edelim. Bazen kendimi hepsinden fazla sakin buluyorum. Bu kalabalıklar dağılıp da felaketimle baş başa kalınca çok korkuyorum. Arkadaşlar yazarımız kendini hepsinden fazla sakin buluyormuş. Fakat bu kalabalıklar dağılıp da felaketiyle yazar baş başa kalınca çok korkuyormuş. Bakınız yazarın kendisini sakin bulma düşüncesi noktalı yerden sonra gelen cümlede değişti. Yazar artık sakin değil, kendisiyle baş başa kalınca çok korkuyor. Demek ki yukarıdaki ikinci boşluğa fakat bağlacı gelecek. Fakat bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. Cevap Deniz. Eğer bağlacı niye gelmez? Sevgili öğrenciler, eğer bağlacı koşul anlamını güçlendirmek için koşul ekinden sonra kullanılır. Zaten yukarıda bir koşul sonuç cümlesi yok. Bu nedenle A seçeneği elendi. Cevap Deniz. Arkadaşlar nasıl ki ifadesi iki cümle arasına gelir ve cümleye, yani iki cümleye olduğu gibi anlamı katar. 8. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulur. Değerli arkadaşlar seçeneklerden gidelim. Ancak oysa halbuki bağlaçları düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Dolayısıyla yukarıdaki boşluğu ancak bağlacı, oysa bağlacı ve halbuki bağlacı gelebilir. Ama çünkü bağlacı gelemez. Çünkü bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesi değildir. Çünkü bağlacı destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir. Ve çünkü bağlacının olduğu yerde neden sonuç ilişkisi, yani neden sonuç cümlesi vardır. Sürekli göç veren ilçemizin sessizleşmesinin en önemli sebebi elbette ekonomik sıkıntılar. Arkadaşlar ilçe ekonomik sıkıntılardan dolayı göç veriyormuş, olumsuz bir ifade.
Ancak ilçemiz ziyaretçilerin beğenisine sunulacak eşsiz doğal değerlere sahip. Oysa ilçemiz ziyaretçilerin beğenisine sunulacak eşsiz doğal değerlere sahip. Halbuki ilçemiz ziyaretçilerin beğenisine sunulacak eşsiz doğal değerlere sahip. Gördüğünüz gibi ancak oysa halbuki bağlacından sonra olumlu bir ifade var. İlçemizin eşsiz, mükemmel doğal değerlere sahip olduğu anlatılıyor. Olumlu bir ifade, artımızı atalım. Arkadaşlar demek ki ancak oysa halbuki bağlaçları yukarıdaki boşluğa gelecek ve olumsuz düşünceyi olumlu bir düşünceye çevirecek. A seçeneğindeki çünkü bağlacı, tekrar edelim, destekleyici ve açıklayıcı ifadedir. Çünkü bağlacın olduğu yerde neden sonuç cümlesi vardır. Yukarıda neden sonuç ilişkisi yoktur. 9. Metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Halbuki düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesi. Çünkü bağlacı destekleyici ve açıklayıcı ifade, yine hatta bağlacı destekleyici ve açıklayıcı ifade. Böylece ifadesi ise özet ve sonuç bildiren geçiş ve bağlantı ifadesi. Anıların zihindeki oluşum süreci karmaşıktır. Anı dediği hatıra oluyor. Önceden tıpkı bir evrak dolabında belgelerin saklanması gibi anıların da beynin belirli bölümlerinde saklandığı düşünülüyordu. Bakın anıların beynin belirli bölgelerinde saklanıldığının düşünülmesi olumlu bir ifade. Artımızı atalım. Nokta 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 yapılan çalışmalar durumun düşünüldüğü gibi olmadığını ortaya çıkardı. Bakın olumsuz bir ifade var, olumsuz bir cümle var. Demek ki boşluğa düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesi gelecek. O da arkadaşlar halbuki bağlacı. Halbuki bağlacını getirip okuyalım. Baştan okuyalım. Anıların zihindeki oluşum süreci karmaşıktır. Önceden tıpkı bir evrak dolabında belgelerin saklanması gibi anıların da beynin belirli bölümlerinde saklandığı düşünülüyordu. Halbuki yapılan çalışmalar durumun düşünüldüğü gibi olmadığını ortaya çıkardı. Cevap Adana.
10. soru metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Kısaca özet ve sonuç bildiren geçiş ve bağlantı ifadesi. İlk olarak destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi. Başka bir deyişle destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi. Oysaki bağlacı ise düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesi. Yazıyı konuşma eyleminden ayıran şeylerden biri yaşananların veya düşüncelerin kaydedilmiş olmasıdır. Yazdığımızda hem geçmişe hem de geleceğe iz bırakırsınız. Nokta nokta konuştuğunuzda yaşadığınız ana iz bırakırsınız. Arkadaşlar yazdığımızda geçmişi ve geleceğe iz bırakıyormuşuz. Yani yazmanın arkadaşlar konuşmaya göre faydası çok. Konuştuğumuzda ise sadece ana iz bırakıyormuşuz. Yani yaşadığımız zamana iz bırakıyormuşuz. O zaman konuşmak yazmaya göre daha az faydalı. Bu durumda boşluğa düşüncenin yönünü değiştiren bir bağlaç gelecek. O da oysaki bağlacı arkadaşlar. Getirip okuyalım. Yazdığımızda hem geçmişe hem de geleceğe iz bırakırsınız. Oysaki konuştuğunuzda yaşadığınız ana iz bırakırsınız. Evet. Boşluğa oysaki bağlacı gelecek. Oysaki bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. Değerli arkadaşlar son yıllarda sınavlarda hem LGS'de hem bursluluk sınavlarında bol bol geçiş ve bağlantı ifadesi sorulmaktadır. Benden söylemesi, hepinize başarılar. Sevgili öğrenciler, bu arada ekranın köşelerinde her sınıf düzeyinde geçiş ve bağlantı ifadesi videoları var. O videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.